Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Seri, bu serimizin adı büyük ihtimalle fark etmediğiniz detaylar olacak arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Hemen mesela şöyle göstereyim. Brawl Pass'e girdim ya mesela. Oyunun içinde farklı farklı ilginç detaylar var. Parmağımı tutuyorum, çekiyorum, çekiyorum, geriye çekiyorum, çekebildiğim kadar. Bir dakika, çekemedim, hemen tekrardan. Orada Spike'ın çorabı bizi izliyor. Yani orada Spike'ın çorabı var gördüğünüz gibi. Böyle ilginç ilginç şeyler var oyunda. Mesela yeni gelmiş olan boş alan haritasına giriyorum arkadaşlar. Evet, bu girsin. Şöyle sağa doğru geliyor, sağa doğru gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. En sağda gördüğünüz gibi bir sen orada uykucu Sandy uyuyor. Bunu görüyorsunuz. Üstüne bir de burada onun bir tane halısının üstünde, halı, halının üstünde Sandy'nin yıldızının deseni var. Aynı şey burada da var. Peki asıl aklımızdaki soru şu. Eğer oyuna Sandy ile girirsek, girersek oradaki Sandy kaybolur mu? Hemen buna bakalım. Evet, evet arkadaşlar, Sandy ile bu haritaya girdim. Şimdi Sandy'nin olduğu tarafa gideceğim ve Sandy oradaymış bakacağım. Az önce oraya gittim ama El Primo, bot El Primo beni öldürdü. Bak yine oraya girdi ya. Kardeşim gider misin oradan? Şu anda gördüğünüz gibi oradaki Sandy kayboldu arkadaşlar. Çünkü ben bir Sandy'yim. Ve şu anda haritada savaşıyorum. Evet arkadaşlar, bu da Spike'la ilgili bir detay. Şurada gördüğünüz gibi şu anda yak yakınlaştırıyorumdur. Orada gördüğünüz gibi Spike'ın halısı var. Bir Spike desenli bir halı var. Üstelik burada Sandy'nin yıldızları olan bir halı ve Tara'nın kartlarında olan desenli bir halı var. Arkadaşlar burada da bir şey var. Şurada Spike'ın terliği midir, Spike'ın çorabı mıdır, ne var? Biliyorsunuz sen, uykucu Sandy'nin ayağında da bir Spike'ın terliği var. Evet arkadaşlar, bu vagon çılgınlığı haritasında da iki detayımız var. Sanırım ikiydi. Görüyorsunuzdur burada buranın üstünde gördüğünüz gibi Carl'ın arabası var. Peki oyuna Carl ile girer, girersem oradaki araba kaybolur mu? Ne diyorsunuz? Evet arkadaşlar, Carl ile haritaya girdim ve Gidiyorum oraya ve ve oradaki Carl'ın arabası kaybolmamış arkadaşlar. Ama bu Carl'ın arabası olduğu kesin. Öndeki ışığından belli zaten şöyle baktığınızda. Kesinlikle Carl'ın arabası. Ve arkadaşlar buraya gelince burada bir Dynamike var görüyorsunuz. Peki ben bu haritaya Dynamike ile girersem oradaki Dynamike kaybolur mu? Hemen buna bir göz atalım. Evet arkadaşlar, çok tuhaf bir şekilde oradaki Dynamike kaybolmamış. Bildiğiniz gördüğünüz gibi Dynamike hala orada. Anlamadım niye kaybolmadı? Kaybolması gerekmiyor muydu? Ben bir Dynamike'ım. Ve orada da bir Dynamike var değil mi? Ve arkadaşlar bu detayı az kalsın unutacaktım ki son anda fark ettim. Burada gördüğünüz gibi T N T'lerin üstünde Jackie'nin malzemeleri var. O şeyi, e, kaskı falan malzemeleri var. Peki Jackie ile girersem bunlar kaybolur mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaybolmadı ama bunlar eskiden ben denediğimde kayboluyordu yani. Bu güncelleme, güncellemeden sonra bir şey olmuş bunlara. Evet arkadaşlar, son detaylarımız olarak detayımız olarak yani detaylarımız falan işte olarak bir şey göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi Brawl Stars logolu şapkalarımız var. Ve burada kuşatma robotunun parçaları var. Ve arkadaşlar buraya geldiğimizde orada bir büyük kutu görüyoruz. Şu anda kapandı ama heh. Orada bir büyük kutu görüyorsunuz. İçinde de değişik malzemeler var. Ve burada da gördüğümüz gibi arkadaşlar bu kuşatma haritasında Spike'ın çorabı var. Ve orada gördüğümüz gibi Poco'nun gitarı var. Gitarları var. Orada Poco'nun bildiğimiz gitarları var. Yani bu oyunda çok fazla fark etmediğimiz detaylar var arkadaşlar. Değişik değişik abidik gubidik şeyler. Ve arkadaşlar ödül avına girdiğimizde gördüğümüz gibi orada yazlıkçı Jessie'nin yazlıkçı Jessie'nin silahı var. Ve arkadaşlar burada yine Brawl Stars logolu şapkalarımız var. Ve yine orada Poco'nun gitarı var.
Ve arkadaşlar bu haritada da detaylarımız var. Mesela arkadaşlar şurada D J Frank'in burada bir şey, o müziği çalması gerek. Ama bu oyunda karşı takımda bir Frank var. O Frank o yüzden oradan kayboldu. İşte burada bir detay. Arkadaşlar bu da efsane bir de- detay. Burada sağ tarafta, lan bot rahat dur ya. Sağ tarafta Emz'in telefonu var. Ve o, o Emz'in telefonun içinde bir göz beliriyor arkadaşlar. Tabi botlar beni rahat bırakırsa ben de onu göstereceğim. Şimdi bekleyelim. Emz'in telefonu olduğu kesin çünkü yanında şey var. Emz'in işte silahı mı diyeyim, nasıl diyeyim. O telefon açılacak inşallah. Evet arkadaşlar, açıldı ve içinden bir göz çıkıyor. Kocaman bir göz çıkıyor. Peki bu haritaya Emz ile girirsem oradaki telefon kaybolur mu?
Evet arkadaşlar, haritaya Emz ile girdim ki girdiğimde ne diyeceğimi unuttum. Girdim ve şu Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu haritada Frank olmadığı için orada D J Frank müzik çalıyor. Evet arkadaşlar, bu detay videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.